Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ateş ve Suyun beşinci bölümünü çekiyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Play diyerek arkadaşlar. Hemen play diyelim. Ee, arkadaşlar beşinci bölümünü çekeceğim diye. Şu e, soldan mı çeksek? Yok, bunu ben tek başıma geçemem arkadaşlar. Ben bunu geçmiştim. Ama tek başıma geçemem arkadaşlar. O yüzden main menü diyelim. Şuraya bir tıklayalım arkadaşlar. Burası nasıl? He, buraya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Önce bir ateşle gidelim nereye gidebiliyorsak. Dur, sesini kapatayım da sesim gelsin. Evet arkadaşlar, kapattım çünkü videodayım. Buradan atsam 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 atsam. Ee, ne yapacağız? He, dur. Dur, anladım. Dur, dur. Arkadaşlar geçemiyorum ya. Öf, arkadaşlar. Geçemedim ya. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ama bu, bu videoda bir bölüm geçmek istiyorum. O yüzden birinci bölümü geçeceğim. <laughs> Arkadaşlar. Ama bu sizin için de. Normalde böyle bir şey asla yapmam ben. Arkadaşlar sizi yani bırakmak istemiyorum öyle. Bakın ben açtım bu videoyu falan. O yüzden boş boşuna internetim falan gitti. İşte öyle, o sizi öyle hayal kırıklığına uğratmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden hızlıca geçiyorum. Arkadaşlar üç dakika olmadan geçmem lazım çünkü bir sürü daha video açacağım. O yüzden yani çok sürecek. üç dakika falan. Pardon, dur, ateşken git. Evet, üç dakika sürmesin ne olur ya, ne olur Allah'ım ne olur. Yardım et ya Rabbim. <laughs> Sanki lan dur. Heh, sanki acı çekiyorum, tövbe estağfurullah. <laughs> Alemsin Bora. Kendi kendime konuşuyorum ya. Kendi kendine konuşan masum köylüyüm. Beraber çıkın yavrum. Arkadaş arkadaşa her zaman lazımdır. Bazen olmuyor ama benim de arkadaş var. La geç. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. üç dakikaya geçmiş yine maalesef. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Ateş ve Suyun beşinci bölümünü çektim. Herkese hoşçakalın, kendinize iyi bakın.